Herkese merhaba, ben Başak, kanalıma hoş geldiniz. Bugün Görkem Karman'ın markası olan Görkito'nun makyaj süngerini inceleyeceğim. Süngerin şöyle bir kutusu var. Ben şöyle süngeri yıkadığım için boyu biraz büyüdü tabii ve yumuşadı. Bu arada karantinadan dolayı aşırı sivilcem çıktı. Çok abur cubur yiyorum bu aralar. Normalde benim kuru bir cildim var ama arada sırada böyle sivilcelerim çıkabiliyor. Ve bugün kullandığım bütün ürünleri likit tutmaya çalıştım. Hepsini süngerle denemek için. Şimdi isterseniz videoya geçelim. Cildimi videodan önce nemlendirmiştim. Aynı zamanda dudaklarımı da nemlendirmiştim.
Ya da kuş falan mı, sus bakayım.
Bu arada ses geliyorsa kusura bakmayın çünkü yukarıdan ıslık sesi geliyor. Birileri ıslık çalıyor. Şimdi bu L'Oreal'in True Match fondöteni ile başlayacağım. True Match'i seçmemin sebebi kapatıcılığı yüksek olduğu için süngeri yanlış yorumlamak istemiyorum. Şimdi şöyle azar azar sıkıyorum. Elime sıkmayı tercih ettim. Bu arada rengini bir tık koyu almışım ama idare edeceğiz artık. Gideceksin mi? Gitme. Abla gitme, hadi otur. Önceki videolardaki gibi önümde ayna var. Ona bakarak makyajımı yapacağım. Kesik uçlu tarafın arka kısmıyla fondötenimi yaydım. Şimdi bir an önce sivilcelerimden kurtulmak için kapatıcı süreceğim. Kapatıcım da Beaulis'in Closet kapatıcısı. Benimkinin numarası yüz otuz beş Light Beige. Bu arada Görkem Karman'ı cidden çok seviyorum. Ama ürünü objektif yorumlayacağımdan emin olabilirsiniz. <laughs> Görüntüye bak. Çok tatlı değil miyim şu an?
Hı, tatlısın.
Şimdi bu kesik uçlu tarafıyla da kapatıcıyı uygulayacağım. Bu arada şu anki halimi çok beğendim. <laughs> Çok tatlı. Biliyor musunuz şu an yanımda ablam var. Ama hiç sesini çıkarmıyor.
Hı hı.
Hı hı. Şimdi gerçekten çok güzel bir şey söyleyeceğim. Bu Beaulis'in kapatıcısı normalde göz altlarına aşırı dolan bir kapatıcı. Ama şu an bakıyorum. Cidden hani dolmadı. Süngerle alakalı bir şey mi bilmiyorum ama normalde diğer süngerlerle uyguladığımda doluyordu. Hatta sabitlemek için şu pudramı bile getirmiştim. Islak mendil de elime geldi. <laughs> Ne yapayım geldi. İşte bunu getirmiştim. Ama sabitlemeyeceğim yani çünkü şu an hiç dolmadı. Eğer dolarsa sabitlemeyi tekrar düşünürüz. Şimdi kontüre devam etmek istiyorum. Kontür kalemim Golden Rose'un Kontür Crayon kalemi. Benimkinin numarası yirmi üç numara. Zaten iki rengi vardı. Bir tanesi daha açıktı. Benimki daha koyu olanı, esmer olduğum için <laughs> doğal olarak. Şimdi sürmeye başlıyorum.
Kontür de daha iyi yayılsın diye yine fondöten uyguladığım kısımla uygulayacağım. Şimdi highlighter kısmına geçiyoruz. Highlighter da benim çok sevdiğim Wet n Wild'ın Hello Halo isimli highlighter'ı. Ee, benimkinin numarası Gilded Glow. Cidden çok seviyorum. Aşırı iyi bir likit highlighter. Şöyle iki pıt bırakıyorum. Bir tane de burnumun üstüne. Biraz da yine burnumun üstüne kemiğe. Şimdi bunu da süngerin şöyle yan kısmıyla uygulayacağım. Şimdi highlighter ve kontür daha iyi birbirine karışsın diye birazcık bronzerla üstünden geçeceğim. Bronzerım da I Love Makeup'ın bronzer paletinden. Şöyle şu tonlarda bir renk. Ablam bunu yemiş. Yani bronzer'ı süngerle uygulayamayacağım için fırçayla uygulayacağım. Burada çok hafif bir renk veriyor ama olsun, rengi tatlı. Şimdi çok tatlış bir adım olan allık kısmına geçiyoruz. Allığım da Pastel'in Show Your Joy allığından. Numarası nerede? Numarası silinmiş. Şu an numarası silinmiş ama zaten bütün malzemeleri aşağı kısma ekleyeceğim. Oradan bakabilirsiniz. Allığı da şöyle süngerinin alt kısmıyla uygulayacağım. Bu kadar çok gözüktüğüne bakmayın, zaten rengi hemen uçuyor. Uçmasa bile ben zaten çok seviyorum.
Bir tane sınıf arkadaşım beni takip etmiş ama geri dönmek istemiyorum.
Koyacağım buraları. Ben böyle fazla fazla uyguladım çünkü çok seviyorum. Rengini de çok seviyorum. Çok fazla allık uygulamayı da çok seviyorum. Şimdi yine allığı dudağıma süreceğim çünkü rengi cidden çok tatlı. Çok hafif bir renk vereceğim.
Zaten o hem yanak hem dudak. Ay.
Söyle söyle, ne olacak? Hem yanak hem dudak değil. Lip and cheek değil yani, öyle bir şey yazmıyor.
Bence lip.
Alın, konuşmalı video istiyordunuz, konuştuk işte.
Cidden ayarlamadan oldu hem de. Güzel oldu. <laughs> Ay çok tatlı oldu. Evet, şimdi makyajım bitti. Şimdi sünger hakkındaki son yorumlarımı söyleyeceğim. Görkem Karman'ı sevmemi bir yana bırakıyorum. Ama gerçekten süngerini de çok sevdim. Real Techniques'e göre daha yumuşak. Ben normalde H and M'in süngerlerini kullanıyordum. Onları da çok seviyordum. Fiyatları da çok uygun oluyordu gerçekten. Ama Görkito'yu da çok sevdim. Çünkü cidden çok yumuşak. H and M'den önce Real Techniques'in süngerini kullanmıştım. Ona göre daha yumuşak ve daha uygun fiyatı. Of, çok enerjiyim bugün. <laughs> Ürün emmesi konusuna gelirsek de eğer, her sünger gibi bu da biraz emiyor tabii. Ama öyle aman aman bir emme söz konusu değil. Ben şimdi en sevdiğim kısmı söylemek istiyorum. Videoda da söylemiştim. Normalde Beaulis'in bu kapatıcısı aşırı göz altlarına doluyor. Neyle yayarsam yayayım, parmağımla yayayım, fırçayla yayayım, işte H and M'in süngerleri olsun onunla yayayım. Hepsinde göz altlarıma doldu. Yani bu öyle bir kapatıcı, yapacak bir şey yok. Ama aslında yapacak bir şey yok değilmiş. Ama bununla gerçekten, yani gerçekten dolmadı. Çok şaşkınım. Gerçekten çok şaşkınım. Dolmadı yani. Cidden dolmadı.
Ben ikna oldum dolmadığına şu an.
Yumuşaklık konusunda da videonun başında da söylediğim gibi gerçekten çok yumuşak. Kullandığım en yumuşak süngerlerden biri. Ben Trendyol'dan almıştım ama Görkito'nun sitesinde de bulabilirsiniz. Ben aşağı Trendyol'un linkini ekleyeceğim. Oradan siz de alabilirsiniz. Fiyatı otuz dört lira gibi bir şeydi. Öyle bu süngeri almıştım. Evde inceleme videosu çekmek istedim. Karantinada çekmemi istediğiniz videolar varsa bana Instagram hesabımdan ulaşabilirsiniz. Aynı zamanda yorum kısmına da yazabilirsiniz. Beni sevdiyseniz, videomu beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı, kanalıma abone olmayı ve yorum yapmayı unutmayın. Videom bu kadardı. Hoşçakalın.